Saat sabah 11.14'te İstanbul'un kalbindeki hareketlilik güçlü bir depremle sarsıldı. Yer dalgalandı, duvarlar inledi ve sağır edici bir gürültü havayı doldurdu. 23 Nisan 2025, sonsuza dek şehrin hafızasına kazındı. Büyük bir fay hattı üzerinde bulunan İstanbul, uzun zamandır kırılganlığı konusunda uyarılıyordu. 23 Nisan depremi, önemli olmasına rağmen, şehrin tehlikeli konumunun sert bir hatırlatıcısıydı. Sarsıntı, şehrin zayıf noktalarını ve hazırlık eksikliklerini ortaya çıkardı. Sarsıntıdan sonraki ilk anlar kaotikti. Ancak kısa süre sonra İstanbul'a ürkütücü bir sessizlik çöktü. Kalabalık sokaklar ıssızdı. Sessizlik şehri saran korkuyu artırıyordu. Endişeyle dolu yüzler, sanki başka bir sarsıntı bekliyormuş gibi gökyüzüne bakıyordu. Şok geçtikçe enkazdan yardım çığlıkları yükseldi. Kurtarma ekipleri, insan ruhunun direncini temsil ederek yorulmadan çalıştı. Kaosun ortasında cesaret ve şefkat öyküleri, şehrin ortak insanlığının dokunaklı bir resmini çizdi. Güneş batarken derin bir ortak travma duygusu İstanbul'a çöktü. Deprem, şehrin ruhunda silinmez bir iz bıraktı. Korku bir kefen gibi kaldı. Bir zamanlar canlı olan şehir, şimdi sessizliğe bürünmüştü. Her zamanki gürültünün yerini kasvetli bir sessizlik almıştı. Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları, 23 Nisan depremini analiz ederek, gelecekteki sismik aktivite hakkında sorular ortaya attı. Kuzey Anadolu fay hattının yıkıcı deprem geçmişi büyük bir tehdit oluşturuyordu. Sarsıntının yeri, bilim camiasında endişe dalgaları yarattı. Depremi çevreleyen belirsizlik, İstanbul üzerinde uzun bir gölge oluşturdu. Hayat pamuk ipliğine bağlı gibiydi. Şehrin canlı enerjisi kaygı tarafından bastırılmıştı. Aileler, belirsizliğin ağır yüküyle boğuşuyordu. Korkuları içgüdüseldi.
Deprem, dünyaya doğanın yıkıcı gücünü hatırlattı. 1999 İzmit felaketi gibi geçmiş depremlerin anıları yeniden canlandı. Altyapıyı güçlendirme çabalarına rağmen 23 Nisan'daki sarsıntı, devam eden zayıf noktaları ortaya çıkardı. Deprem, ilerleme ve hazırlık arasındaki boşluğu vurgulayan bir uyarıydı. Şehri gelecekteki sarsıntılara karşı güçlendirme mücadelesi çok büyüktü. Soru şu kalıyordu: İstanbul bu duruma karşı koyacak mı yoksa rehavete kapılacak mı? Deprem, fiziksel olarak yıkıcı olmasına rağmen, İstanbulluların ruhlarında daha derin, görünmeyen yaralar bıraktı. Başlangıçtaki dehşet, yerin sarsıldığı o yürek burkan an, sarsıntılar durduktan çok sonra bile kalan yaygın bir kaygıya, kemirici bir korkuya dönüşmüştü. Bir zamanlar direnç ve canlılığın sembolü olan şehir, şimdi kolektif bir travmanın, sakinlerini bir rahatsızlık dokusunda birbirine bağlayan ortak bir deneyimin yükünü taşıyordu. Depremin psikolojik etkisi en çok şehir sakinlerinin yüzlerinde görülüyordu. Çizgiler daha derin, endişe ve yorgunlukla dolu görünüyordu. Bir zamanlar hayat dolu olan gözler, şimdi perili bir bakış, şehrin kırılganlığının sürekli bir farkındalığını taşıyordu. Bir zamanlar canlı ve kahkaha dolu sohbetler artık sessizdi, gergin bakışlar ve ortak bir savunmasızlık duygusuyla kesiliyordu. Masumiyetleri dünyanın ani şiddetiyle paramparça olan şehrin çocukları, depremin psikolojik artçı sarsıntılarına karşı özellikle savunmasızdı. Kabuslar, yıkılan binaların ve dünyanın korkunç gürültüsünün görüntüleriyle uykularını rahatsız ediyordu. Aniden öngörülemez ve güvensiz hale gelen bir dünyada güvence arayarak ebeveynlerine sarılıyorlardı. Deprem, genç zihinlerine, kaygıyla tanımlanan bir nesle dönüşmekle tehdit eden bir korku tohumu ekmişti. Psikolojik hasar, depremin hemen sonrasının ötesine uzandı. Dünyanın istikrarsızlığının o rahatsız edici hatırlatıcıları olan artçı sarsıntı korkusu, birçok sakini diken üstünde tuttu, uykuları bölündü, günleri bir önsezi duygusuyla gölgelendi. Bir zamanlar rahatlık ve güvenlik kaynağı olan şehir, şimdi potansiyel bir tuzak gibi hissediliyordu. Tanıdık sokakları ve binaları, savunmasızlıklarının hatırlatıcılarına dönüşmüştü.
Depremi takip eden haftalarda ve aylarda İstanbul'a elle tutulur bir gerilim çöktü. Sanki şehrin kendisi nefesini tutuyor, başka bir sarsıntıya, onun güvencesiz varoluşunun bir başka hatırlatıcısına hazırlanıyordu. Konuşulmasa da korku, günlük yaşamın her alanına nüfuz etti. Şehrin ritmine sürekli bir alt akıntı oldu. Bir zamanlar canlı olan sosyal sahne küçülmüş, yerini sessiz bir iç gözlem almıştı. Bir zamanlar sohbet ve kahkahalarla dolu olan kafeler artık seyrek nüfusluydu. Müşterileri düşüncelerine dalmış, yüzleri havada asılı kalan ortak kaygıyı yansıtıyordu. Genellikle hayat dolu olan sokaklar gözle görülür şekilde daha sessizdi. Trafik akışı uzun sessizliklerle kesiliyordu. Sanki şehrin kendisi kırılgan barışı bozmakta tereddüt ediyordu. Depremin psikolojik etkisi bireyin ötesine geçti. Şehrin kolektif bilincine sızdı. Ortak bir savunmasızlık duygusu ortaya çıktı. Sosyal engelleri yıktı ve yeni bir topluluk duygusu yarattı. Yabancılar birbirlerine anlamlı bakışlar attılar. Gözleri onları derinden sarsan ortak deneyimin sessiz bir anlayışını aktardı. Deprem, İstanbul'u ölümlülüğüyle yüzleşmeye, insan hırsı ile doğanın ham gücü arasındaki hassas dengeyi kabul etmeye zorladı. Bir zamanlar boyun eğmez ilerlemenin sembolü olan şehir, şimdi bir yol ayrımında duruyordu. Geleceği belirsiz, ruhu onu savunmasız bırakan sarsıntı tarafından sonsuza dek değiştirilmişti. Şimdi soru şuydu: İstanbul travmasının ağırlığına yenik mi düşecekti? Yoksa iyileşmek, yeniden inşa etmek ve depremin gölgesinden her zamankinden daha güçlü ve daha dirençli bir şekilde çıkmak için gücü bulacak mıydı? Eşsiz güzelliği ve tarihi önemi olan İstanbul, trajik bir şekilde sismik kaderin kavşağında yer almaktadır. Bu muhteşem metropolün üzerinde durduğu zemin, sürekli kayan, öğüten ve hayal edilemez bir gücün salınmasına doğru ilerleyen tektonik plakalardan oluşan bir mozaiktir. Yer kabuğundaki bir yara izi olan Kuzey Anadolu fay hattı, şehrin altından kıvrılarak ilerliyor. Her an uyanabilecek uyuyan devin sürekli bir hatırlatıcısı. Jeolojik tehlikeye ek olarak şehrin benzersiz coğrafyası da var. İstanbul, dar Boğaziçi Boğazı ile ayrılan iki kıta, Avrupa ve Asya'ya yayılmıştır. Bu pitoresk su yolu şehrin güzelliğini artırırken, aynı zamanda riskini de artırıyor.
Özellikle Boğaziçi'nin güney kıyıları boyunca İstanbul'un altında bulunan yumuşak tortul topraklar, depremler sırasında sıvılaşma olarak bilinen bir fenomene eğilimlidir. Bir an için ayaklarınızın altındaki zeminin, katı topraktan çalkalanan, bataklık benzeri bir maddeye dönüştüğünü hayal edin. İstanbul'da sıvılaşma potansiyeli, eğer değilse, ne zaman sorunu değildir. Bu korkunç bir düşünce ve etkili hafifletme stratejileri uygulamanın aciliyetinin altını çiziyor. Şehrin geleceği, bu jeolojik kırılganlığı ele alma, temellerini güçlendirmenin ve kaçınılmaz sarsıntılara hazırlanmanın yollarını bulma yeteneğine bağlıdır. İstanbul'un hızlı büyümesi, tarihi bir liman kentinden gelişen bir metropole dönüşümü bir bedeli oldu. Modern yüksek binalar gökyüzünü delerken ve şık altyapı, onun genişleyen mahallelerini birbirine bağlarken, şehrin yapı stokunun önemli bir kısmı büyük bir depreme hazırlıksız kalmaktadır. Onlarca yıllık hızlı kentleşme ve gevşek yapı yönetmelikleri uygulamaları, büyük bir sarsıntının stresi altında çökebilecek yapılarda yaşayan ve çalışan milyonlarca insanla birlikte, zaman ayarlı bir bomba yarattı. Kontrast sert ve rahatsız edici. Şık, modern ofis kuleleri, cepheleri çatlamış ve ufalanmış eski apartman bloklarıyla yan yana duruyor. Büyüleyici ama genellikle yapısal olarak tehlikeli binalarıyla tarihi mahalleler özellikle savunmasızdır. İstanbul'un özünü oluşturan eski ve yeninin benzersiz karışımı, deprem olduğunda bir yük haline gelir. Riski daha da kötüleştiren şey, İstanbul nüfusunun yoğunluğudur. 16 milyondan fazla insan bu geniş metropole ev sahipliği yapıyor. Ve bu da onu dünyanın en yoğun nüfuslu şehirlerinden biri haline getiriyor. Bu insan yoğunluğu, İstanbul'un canlı enerjisine ve kültürel zenginliğine katkıda bulunurken, büyük bir deprem durumunda da önemli bir zorluk teşkil ediyor. Tahliye yolları hızla aşırı yüklenebilir ve acil durum servislerinin erişimi dar sokaklar ve yıkılan binalar nedeniyle engellenebilir. İstanbul, savunmasını kaçınılmaz sarsıntılara karşı güçlendirmek için zamana karşı anıtsal bir görevle karşı karşıyadır. Daha yüksek bahisler olamazdı. Şehrin geleceği, hayatta kalması, bu zorlukları ele alma, iddialı büyümesini güvenlik ve direnç taahhüdüyle dengelemenin yollarını bulma yeteneğine bağlıdır. Harekete geçme zamanı şimdi, bu muhteşem şehrin altındaki zemin bir kez daha kaymadan önce.
Görüntüler sert, hikayeler dokunaklı, istatistikler düşündürücü. Eşsiz güzelliği ve direnciyle İstanbul, sismik bir hesaplaşmanın eşiğinde duruyor. 23 Nisan depremi, şehrin sismik potansiyeline kıyasla bir titreme olsa da, sert bir uyarı, İstanbul'un görmezden gelemeyeceği bir geleceğe ürkütücü bir bakış niteliğindedir. Şehrin altındaki fay hatları, yüzeyin altında hareketsiz duran, serbest bırakılmayı bekleyen kuvvetlerin sürekli bir hatırlatıcısı olan bir saatli bombadır. Yine de, bilimsel projeksiyonlar ve İstanbul'un kırılganlığının sert gerçekleri arasında bir umut ışığı ortaya çıkıyor. Tıpkı şehrin kendisi gibi, İstanbul'un ruhu da, yüzyıllar boyunca sayısız zorluğun potaşında dövülmüş direnç katmanları üzerine inşa edilmiştir. Şehrin benzersiz kültür ve bakış açıları karışımıyla şekillenen İstanbullular, yüzyıllardır gelişmelerini sağlayan boyun eğmez bir ruha, uyum sağlama ve yenilikçilik kapasitesine sahiptir. 23 Nisan depremi, tüm yıkımı ve aksaklığına rağmen, şehrin sismik kırılganlıklarıyla doğrudan yüzleşmek için yeni bir kararlılık olan bir farkındalık kıvılcımı ateşledi. İstanbul genelinde sohbetler değişiyor, öncelikler yeniden değerlendiriliyor ve kolektif bir aciliyet duygusu hakim oluyor. Şehrin mühendisleri, mimarları ve şehir planlamacıları, sismik güçlendirme, erken uyarı sistemleri ve afet hazırlığı için yenilikçi çözümler araştırarak meydan okumaya yükseliyor. Canlı geçmişi ile belirsiz bir gelecek arasında yer alan İstanbul'un geleceği, bu kolektif ruhu kullanma, farkındalığı eyleme ve korkuyu dirençliliğe dönüştürme yeteneğine bağlıdır. Önümüzdeki yol uzun ve zorlu olacak, zorluklar ve aksiliklerle dolu olacak. Ancak herhangi bir şehir olasılıklara meydan okuyabilir, zorlukların üstesinden gelebilir ve sismik bir tehdidin gölgesinden her zamankinden daha güçlü bir şekilde çıkabilirse, o şehir İstanbul'dur. Şehrin kaderi, tıpkı tarihi gibi cesareti, yaratıcılığı ve halkının sarsılmaz ruhu tarafından yazılacaktır.